Aa, hep ağaç mantarı kokuyor. Ağaç mantarı kokmaz. Biraz çekilir misin?
Buradaki parkımız e, öncelikli olarak e, bilinçlendirme parkımız. Yani çevre bilinci çocuklarımıza, gençlerimize aşılamak için yaptığımız bir parktır burası. E, bu parkın tabii ki her parkın olduğu gibi bir hikayesi var. Öncelikle Başiskele Belediye Başkanı Sayın Mehmet Yasin Özlü'nün seçim beyannamesinde sıfır atık bilincinin aşılanması için e, bir çalışma yapılması bize tarafımızca talimat verildi. E, biz de düşündük ne yapabiliriz diye. Bununla ilgili çevre bilincini aşılamak için bir park yapalım dedik. İşte şu anda Yeşilkent mahallemizdeyiz. Burası yaklaşık olarak iki bin dokuz yüz metrekare büyüklüğünde bir parkımız. E, bu parkımız tamamen yedi kısımdan oluşmaktadır ve bu parkın en önemli özelliklerinden biri de tamamen atıklardan oluşan bir parktır. Bu atıklar nereden e, alındı? Tamamen bizim şantiyelerimizden çıkan atıklar ve onun haricinde işte firmaların, bölgemizdeki olan firmaların seramiktir, çelik tenceredir, ondan çıkan atıklarıyla oluşmuş olan bir parktır. Ee, az önce söylediğim gibi yedi kısımdan oluşmaktadır. Mesela birinci kısım seramik bölgesi, seramik atıklarıyla yapılmış bir e, bölgedir. İkinci kısmımız plastik atıklarıyla olan bir e, kısımdan oluşmaktadır. Üçüncü kısmımız e, demir, şişelerle oluşan bir kısmımız. Dördüncü kısmımız işte lastik ve camlardan oluşan ve ahşaplardan oluşan e, bir parkımızdır. Özellikle e, orta duran anıtımızda e, Kandıra bölgesinde bir fabrikamız var. Orada çıkan çelik tencerelerden çıkan atıklardan olmuş, oluşan bir ürünümüzdür bu. E, biz oradan çıkan çelik tencere atıklarını aldık. Onun haricinde bizim Fen İşleri Müdürlüğümüzde bulunan kutu profillerle alarak bu anıtı oluşturduk. Az önce söylediğim gibi tamamen bu ürünler fabrikalardan ve bölgemizde çıkan atıklarla oluşturulmuş bir tema parkıdır. Bilinçlendirme amacıyla yapılmış olan bir parktır. En çok parklarımızda kullanım amacı, amacından dolayı okullarımızda veya e, Derneklerde, S T K'lar buraya bilinçlendirme öğrenmek için geliyorlar. Fakat onun haricinde parkımızın sağ tarafında, özellikle doğu kısmında da oyun grubumuzda oturma köşesi de yaptık. Esasında parkı sadece tema parkı olarak değil, insanın tüm gelenlerin sosyal aktivitelerini yapması için, değerlendirmek için yaptığımız bir parktır. Bu parkımız, az önce söylemeyi unuttum, Kocaeli'de ilk parktır, tema parktır. O yüzden çevre illerden, belediyelerden de bu parkı görmek için geliyorlar. E, veliler de çocuklarını eğitim amaçlı buraya getiriyorlar. İşte şişeleri, plastikleri atlaması için, bunların e, ülkemize geri dönüşüm için katkı sağlayacağından dolayı çocuklarına öğreten velilerimiz de var. Özellikle bu konuda bize teşekkür ediyorlar.